Efendim, zayıflamak, belki de spor yapmak istiyorsunuz ancak buna ayıracak yeterli vaktim de yok diyorsunuz. Yeni bir yöntem var. Haftada bir kez sadece yirmi beş dakikalık çalışmak tam altı saate bedel.
Kablolara bağlanıyorlar, sporlarını öyle yapıyorlar.
Epey yorucu. Zaten epey ter attırıyor.
Sadece yirmi beş dakika spor yaptılar ama ter içinde kaldılar. Çünkü tam altı saat çalışmış kadar kalori harcadılar.
Bir, iki, üç, dört.
Yöntemin adı Bodytex. Spor salonunda saatlerce vakit ayıramayanlar için geliştirilmiş.
Bir, iki, üç,
Vücuttaki ana kas grupları dediğimiz kalça, bel, sırt, karın, göğüs, kol, yan karın ve kanat kasları aynı anda çalışmak suretiyle yirmi beş dakikada vücudunuzun ihtiyaç ol-, ihtiyacı olan tüm antrenman etkisini tüm kaslarınızda hissediyorsunuz.
yirmi beş dakika yaptığınız egzersiz spor salonunda çalışılan altı saate bedel.
dört. Güzel. Son bir kez daha yapacağım.
Kullanan, deneyen kişiler daha ikinci antrenmandan sonra özellikle bel, sırt bölgelerindeki rahatlamanın kendi gözleriyle görme şansları oluyor.
Bu spor vücuttaki yağ ve kas oranını dengeliyor.
Çok e, çabuk sonuç aldığınız için çok güzel bir şey tabii.
Antrenman için bu giysileri giymek şart ama önce ıslatmak gerekiyor. Çünkü bu şekilde gelen akımı daha iyi hissediyorlar.
Ee, yaklaşık altı yedi antrenman sonra zaten belli ediyor kendini.